Herkese merhaba, Damak Tadı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere profiterol tarifi vereceğim. İlk kez deneyenler bile kolaylıkla yapabileceği bir tariftir. Öncelikle hamurunu hazırlayalım. Tenceremizin içerisine bir su bardağı suyumuzu ilave edip kaynatıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra içerisine yüz gram tereyağı veya margarini ilave edip karıştırarak eritiyoruz. Bir tatlı kaşığı şeker ve bir çimdik tuzumuzu ilave edip karıştıralım. Evet, yağımız eridi. Bir su bardağı unumuzu ilave edip kaşığımızın arkasıyla ezerek karıştıralım. Bu arada ocağımın altı çok açık değil ve hızlı hızlı size böyle gösteriyorum aşama aşama. Evet, hamurum toparlandı. Size burayı hızlı hızlı şekilde gösterdim sıkılmayın diye. Tencerenizin dibinde beyaz tabaka oluşmuşsa hamurunuz olmuş demektir. Te- tencereyi ocaktan alalım. Hamurumun soğuması için başka kaba aktarıyorum. E, hamurunuz sıcak olmaması gerekiyor. İyice soğuması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Soğumazsa yumurtalarınız içerisinde pişer. Evet, hamurum soğudu. Onu e, elimle kontrol ediyorum. üç tane yumurta kullanacağız. Teker teker ilave edip mikserle çırpıyoruz. E, ben mikserle yapıyorum sevgili arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor. Birinci yumurtamı güzelce e, koyduktan sonra çırptım. Sıra ikinci yumurtamda. Her yumurtadan sonra birer ikişer dakika mikserle mutlaka çırpmamız gerekiyor. Üçüncü yumurtamızı da koyup güzelce mikserle çırpalım. Hamur çok yapışkan bir hamur oluyor. Ee, ve iyice toparlandıktan sonra mikserimize sarılıyor resmen hamur. Ve bu şekilde oluyorsa hamur hazır demektir. Hamurumu tahta kaşıkla şöyle bir toparladıktan sonra tepsimize dizle, dizmeye başlayalım. İki tatlı kaşığın yardımıyla e, bu şekilde yapıp yuvarlıyorum. Tepsime diziyorum. Bütün hamurlarımızı e, bu şekilde yapacağız. Size bir daha gösteriyorum.
Eğer profesyonel e, sıkma torbanız varsa e, onunla da yapabilirsiniz ama buzdolabı poşetiyle olmuyor. Hamur çok yapışkan ve katı olduğu için yırtılıyor. Hamurlarımın hepsini yapıp tepsiye dizdim. Elimi suya batırarak e, sivri olan yerlerini düzeltiyorum. E, yüz seksen derece alt üst ayar fırında e, kırk beş dakika pişmeye bırakıyoruz. Hamurumuz pişene kadar muhallebisini hazırlayalım. bir su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı dolusu nişasta, üç yemek kaşığı un. Kuru malzemeleri şöyle bir karıştıralım. dört su bardağı sütümüzü yavaş yavaş ilave edip topak kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Muhallebimi ocağıma koydum. Yavaş yavaş koyulaşmaya başlıyor. Kaynadıkça muhallebimiz daha da koyulaşıyor. Şöyle bir iki dakika daha e, ocağın üzerinde karıştırıp kenara alıyoruz. Muhallebimi ocağımdan aldım. Üzerine bir paket vanilya ilave edip şöyle bir karıştıralım. Muhallebimi cam kaseye alıp rondodan geçiriyorum. Şöyle sakız kıvamına getirdik onu. Çok güzel oldu kıvamı. Kaşıkla toparladıktan sonra üzerine streç filmi örtüp hava almayacak şekilde buzdolabına soğuması için bekletiyorum. kırk beş dakikanın sonunda profiterollerim pişti. Şöyle içini de size gösteriyorum. Hamurumuz da soğudu, muhallebimiz de soğudu. Profiterollerimizi hazırlamaya başlayalım. Bir tatlı kaşığı kadar muhallebiyi alıp e, profiterolümüzün içerisine ilave edip üst kapağını da kapatıp bu şekilde hazır ediyoruz. Bütün hamurlarımı bu şekilde yaptım. Hepsi çok güzel oldular. Üzerine ben hazır e, çikolata sos kullandım. E, arkasındaki yazdığı şekilde hazırladım.
Sizlere çok zor gelebilir ama çok kolay bir tatlı gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, ben çikolata sosumu servis ettiğim zaman üzerine döküyorum. Ee, ben hepsini kullanmayacağım için borcamdakine dökmedim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.